Bence.
Peki dün geceki adam ne olacak? Sonra boşuna polise rezil olmayalım bir de. Adam pencereye taş atıyordu. Bu da sessiz sessiz konuşuyordu.
Ya niye haber vermedin o zaman anne? Niye? Sıkı verseydim gırtlağını.
İşte ben de onun için söylemedim ya.
İnsan değilsiniz siz.
Eskiden böyle demiyordun ama. Bak, kocam bu resimleri görünce ne diyecek? Su testisi su yolunda.
Allah aşkına yapmayın böyle bir şey.
Eğer bizi ihbar edersen yollarız. Adresi biliyoruz. Brahmenstraße, 18, Kreuzberg. İsmet abiye çok yanlış yaptın. Elini kolunu sallayıp kendini bu işten sıyırıp kaybolabileceğini mi sandın? He? Yok öyle. İşte bu kadar. Kısasa kısas. Resimler de bizde hatıra kalacak. Bak, üstünde tarih de var. Eski meski de diyemezsin. Hadi kalk yiyin. Hadi kalk. Seninle işimiz bitti.
Müşteri geldi.
Kalk bak.
Bir kere daha ara istersen, belki açmıştır.
Bırak ya, ne arıyorsun hala?
Ne oldu?
Kapalı.
Dedik sana.
Ya belki de eve dönmüştür.
Gelseydi ninem arardı ama dur bir arayayım.
Bekle dönmüştür, bekle. Şeytan diyor.
Kadir. Sonradan pişman olacağın şeyler söyleme.
Bırak Allah'ını seversen ya.
Alo nineciğim.
Hah, ne oldu, haber var mı?
Yok, ben de eve geldim diye sormak için aradım.
Yok yavrum, gelmedi.
Menekşe'yle mi konuşuyorsun?
Hı hı. Çok merak ediyorum kızım. İçim pır pır, vallahi elim ayağım tutmaz oldu.
Ben de konuşacağım.
Dur.
Gelirse ara olur mu?
Hayırlısıyla bir gelse.
Bana ver konuşayım lütfen.
Şşt, olmaz şimdi.
Ya ver.
Dur şimdi, olmaz, dur.
Tamam, kapatıyorum ben.
Tamam yavrum, tamam, hadi güle güle.
Konuşacaktım.
Yemek hazırlayayım sana, acıkmışsındır.
Uf.
İyi günler.
Güle güle, yine bekleriz.
Eve gelmemiş daha.
Hı.
Sabah onun pisliğini örterken hıhlamıyordun ama.
Başlama Allah aşkına. Zaten canım burnumda.
Konuşma, bütün hırsımı senden alırım şimdi.
Menekşe. Hadi biz gidelim.
Yok.
Hadi gidin gidin Menekşe. Yazık, sizin gününüzü de berbat ettik. Gezmeye gidecektiniz değil mi?
Bekliyoruz işte, benim içim rahat etmez.
Ya bence burada bir arada herkes birbirini dolduruyor. Hadi Menekşe.
Hadi gidin kızım, evde görüşürüz.
Bir haber gelirse arayın.
Tamam.
Hadi.
Bu haldeyken gezme mi düşünüyor bunlar da?
Ya kızı böyle bir ortamdan uzaklaştırmaya çalışıyor. Anlamıyorsun sen de.
Kimi arıyorsun?
Komiseri.
Efendim?
Komiserim, müsaitsen Menekşe'yle bir kahveni içmeye geliyoruz.
Hayırdır?
Konuşalım biraz.
Tamam, bekliyorum.
Hı hı.
Yurtta büyüdüm. Bebekken birileri bir yere bırakıp gitmiş. Annem babam kim bilmiyorum. Küçükken her gece dua ederdim. Beni de birileri alsın, bir ailem olsun diye. Olmadı. Sonra da ümidi kestim. Yalnız geldim, yalnız gideceğim. Kabullendim.
Senin bir ailen olacak Lale. Evleneceğiz seninle.